Merhaba sevgili Kanal Med'in izleyenleri. Şu anda Menderes AK Parti İlçe Başkanı Sayın Mehmet İmre ile birlikteyiz. Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Başkanım, ilçe yönetimi olarak yaptığınız çalışmalardan bahseder misiniz?
İlçe yönetimi olarak öncelikle iyi bir ekibimiz olduğuna inanıyorum. Yerel yönetimlerden başlarsak seçim sürecinde bu kadro Menderes'te 30 yıllık bir anlayışı değiştirdi. Menderes'te 30 yıldır AK Parti, daha doğrusu sağ iktidar dönemi yerelde olmayan bir belediyeyi, ilçeyi AK Parti belediyeciliğiyle tanıştırdı. Bu ekip ilçe yönetimi olarak sadece seçimlerden sonra seçimi kazandık, yerel yönetimlerdeki seçimlerden sonra bizim işimiz bitti anlayışına sahip değiliz. Arkadaşlarla birlikte ortalama günlük biz burada ilçe binamızda 40 ya da 50 kişiyi abartısız ağırlamak suretiyle onların sıkıntıları, dertleri, bireysel ya da mahalle bazında, ilçe bazında, belediye ile ilgili istekleri, temennileri, genel yönetimden, hükümetten beklentileri gibi konulara sürekli eğilmek suretiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gene yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla görev dağılımı içerisinde muhtarlarımızla ayrı bir birim ilgilenmek suretiyle muhtarlarımızla istişare içerisindeyiz. Menderes Türkiye'nin yüz ölçümü olarak 7. büyük ilçesi. Dolayısıyla alan çok geniş, dağınık bir kapsam. Tek başımıza bizim yetmemiz mümkün değil. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızdaki görev taksimimizdeki anlayışımız biraz da buna bağlı. Yani daha çok kitleye ulaşmak, daha çok insanların sıkıntılarını, dertlerini ya da Menderes'in genelde ya da yereldeki sıkıntılarına nasıl el atabilirizin düşüncesi içerisinde yönetim olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı, çok güzel. Peki başkanım, geldiğiniz bu noktadan memnun musunuz? Geleceğe yönelik projeleriniz var mı? Varsa bize bu projelerden bahseder misiniz?
Tabii şimdi bir şey kazanmak demek orada nokta koymak demek değil.
Muhakkak.
Bizim belediyeyi öncelikle kazandıktan sonraki vatandaşlarımıza vermiş olduğumuz, daha doğrusu belediye başkanımızla birlikte ortaklaşa vermiş olduğumuz vaatlerimiz var. Bunlar kamuoyunda zaman zaman sizler de şahit oluyorsunuzdur. 88 tane projemiz var. Bu projelerimizi bir bir hayata geçirmeye çalışıyoruz. Bunun içerisinde, bu 88 projenin içerisinde olmayan projeler üzerinde de çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani sadece biz işte X endeksli bir proje söylemiştik, bunları yapalım bırakalım diye bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Mesela şu anda son Gündemde Özdere sahil projemiz var. Birçok insan şunu dedi. Oradaki oturanlara siz dokunamazsınız. Yani oradaki insanlar hatırlı insanlar ya da işte kalburüstü insanlar anlamında dokunamazsınız dendi. Şu anda bilmiyorum, gidip görme imkanınız oldu mu? Sahil sanki deprem olmuş şekliyle yıkıldı. Tamamen vatandaşın hakkı olan efendim yer ihlali yapanların bahçeleri, bahçe duvarlarına varıncaya kadar yıkılmak suretiyle vatandaşın yazın gönül rahatlığıyla denize girebileceği bir ortama haline getirilmeye çalışılıyor. Menderes aslında İzmir'in diğer yönüyle aynası şeklinde. Mesela Çeşme'yi Çeşme yapan bugün işte çevresindeki yoldur ya da oradaki bir takım küçük alışveriş merkezleridir, kafeleridir, barlarıdır. Bizim Özdere sahilini ben iddia ediyorum. Deniziyle, kumuyla, denizin berraklığıyla, temizliğiyle İzmir'in ender denize girilecek yerlerden bir tanesi olarak iddia ediyorum. Ama tabii bugüne kadar herhangi bir çalışma yapılmamış. Tamamen Menderes'i İzmir'in merkezinde Karşıyaka'da sorduğunuzda akla köy olarak bir algı oluşturulmuş bugüne kadar. Artık deniz deyince akla Özdere gelecek, Menderes gelecek. Havalanından insanların iniş yaptığında evet reklamlarda duyduğumuz deniziyle, otelleriyle, yoluyla, doğasıyla ilk yer Menderes olacağı iddiasındayız. Bunun için de başkanımız gerekli bütün çalışmaları yapıyor. Gece gündüz her anlamda gerekli çalışmaları yapıyor. Hedef büyük. Mesela bir Özdere Gümüldür projemiz var. Menderes Gümüldür projesi var. Sahil projesini biraz önce söyledim. Şimdi Özdere'ye denize giden bir adam Ürkmez'den çıktığında Özdere'nin çıkışına kadar aşırı bir trafik yoğunluğuna takılıyor. Yoğun bir trafik kalabalığı insanları tedirgin ediyor. Ya da akşam dönüşü diyor ki işte ben akşam 5'te sahilden çıksam evime gecenin 12 birinden önce dönemem. Bunlar hep oraya gidişin caydırma noktaları oluşuyor. Dolayısıyla biz havalanından gelirken belki görmüşsünüzdür. Önce havalanı kavşağından başladık. Sayın Binali Yıldırım Bakanımızın yoğun desteğiyle birlikte. Akabinde de Menderes'in girişine kadar yeni yol çalışmalarımız bitti. Devam ediyor. Bu sahil projesine kadar devam edecek. Yani insanlar artık İzmir'in muhtelif yerlerinden ya da havalanına indiklerinde hiç trafik problemi yaşamadan gönül rahatlığıyla sahilimize ulaşacaklar. Sahile ulaşırken de doğanın o güzelliğini, ne bileyim çam ormanlarıyla süslü o alandan geçerken görsel bir şenlik yaşayacaklar. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor, projeler.
Çok güzel.
Evet.
88 proje ismiyle bahsettiniz az önce.
Evet.
Bu projeye dahil olan birkaç projeyi de anlattınız. Ancak 88 proje için böyle çığır açabilecek ilk 3 proje nedir?
Hani sizin için.
Mesela işte başkanımız son çalışmalarını yapıyor. Tabii bu konuda bir açıklama yaptı kendisi. Menderes Meydan Projesi.
Hı hı.
Belki İzmir'de eşi benzeri olmayacak. Hani diyeceksiniz yani meydanın eşi benzeri olmayacak nesi var dersiniz ama şimdi projeler 50 yıl, 100 yıl sonraya hitap edecek şekilde tasarlanırsa o projeler hakikaten çok önemli eserlerdir.
Hı hı.
Bir yere pazar yeri yaparsınız, otoparkını düşünmezsiniz, efendim kapalı alanı dar tutarsınız, orayı iç içe insanları sanki eziyet verircesine bir alan oluşturursunuz. Bu 3 sene 5 sene sonra oraya cevap vermeyecek şekilde iflas etmiş hale gelir.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi 100 yataklı bir hastane projesi. Menderes'e olmaz dedikleri,
Hı hı.
Gaziemir'e yakın oluşundan dolayı bu projenin hayata geçemeyeceğini özellikle muhalefet partilerinin ilçe başkanları, hatta milletvekili aday adayları bu bölgede seçim çalışmaları yaparken özellikle bu konuya vurguladılar.
Hı hı.
Biz de ısrarla dedik ki biz yapamayacağımız hiçbir şeyi vatandaşa söylemeyeceğiz.
Hı hı.
Çünkü vatandaş bunun takipçisi. En iyi takipçisi vatandaş. Neticede sandığa gittiğinde o yapılanlarla ilgili bir değerlendirme yapıp oy veriyor siyasi partilere.
Hı hı.
Biz de yapmayacağımız hiçbir şeyi vatandaşa söylemeyeceğiz.
Hı
Hastane projemiz bitti. 2016'nın girişinde temelleri atılacak nasip olursa 2018 gibi de açılışı yapılacak. Menderes için büyük bir proje.
hı.
Doğalgaz olmaz dediler. Yapamaz, getiremez, beceremezler dediler.
Hı hı. Hı hı.
Hızlı bir çalışmayla başkanımızın büyük bir özverisiyle birlikte doğalgazın şu anda evlere alımı başladı.
Hı hı.
Biz tarih olarak da gene yaklaşık bu tarihi vermiştik. Doğalgaz Menderes'e geldi. Hatta o caddelerin kazılması esnasında muhalefet partisindeki bazı gruplar dedi ki ya bu ne borusu? Kimisi su borusu diyor, kimisi bilmem ne diyor, kimisi başka bir şey diyor. Yani bir hazımsızlığın vermiş olduğu bir rahatsızlık ama öyle de olsa onlar da bu hizmetten faydalanacak. Yani Menderes'in tamamı faydalanacak. Yani bu hizmetten bize oy veren vermeyen gibi bir ayrım yok. Hizmet herkesi şey hale getiriyor. Ortak kullanım alanı olarak getiriyor. Mesela bir beyaz kafe yaptık. İnsanların Menderes'te eşiyle çocuklarıyla gidip oturabileceği bir alan yoktu. Yazın gidin, kışın kapalı alanı da var gerçi. Gidin insanlar orada çocuklarıyla, çocuklara ayrı oyun bölümü, oyun parkı halinde, efendim ortasında şelalesi olan, çok hoş, şirin, Menderes'e yetmez bunlar. İşte düğün salonlarının yapıldığı bir alan. Menderes destekli 6 tane mahallemize şu anda halı saha temellerimizi attık, hızlı bir şekilde devam ediyor. Yani biz o 88 projenin çok fazla üzerine çıkmak suretiyle Menderes'i hak ettiği noktaya, daha doğrusu İzmir'de hak ettiği noktaya Menderes'te artık Menderes'in dışına çıktığında Menderesliyim demekten kıvanç duyacak, övünecek. Dolayısıyla Gaziemir'in bu tarafa doğru talebinden de biz bunu anlıyoruz. Önceden işte köy, efendim köylü gözüyle gözüken Menderes'i artık övünerek bir Karşıyaka'da gibi, <laughs> efendim bir başka ilçe gibi yaşanılabilir bir merkez haline getireceğiz.
Hı hı. Yani hizmette sınır tanımadığınızı görmekteyim şu an itibariyle.
Aynen.
Peki bu hizmetlerinize değinmişken Türkiye'nin ekonomisini nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii şimdi bir 7 Haziran seçimleri geçirdik. 7 Haziran seçimleriyle 1 Kasım seçimleri arasındaki geçen o süreçte insanlar Türkiye üzerinde oynanan oyunları, Türkiye ekonomisinin gidişatını çok net bir şekilde gördü. Biz eksikliklerimizi gördük. Vatandaşın bize vermiş olduğu mesajı gördük. Vatandaş da koalisyonlardan bir şey çıkmayacağını, ülkenin gidişatını çok net bir şekilde gördü işin doğrusu. Biz dersimize iyi çalıştık. Genel merkez olarak Sayın Genel Başkanımız ve Başbakanımız Ahmet Davutoğlu, Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Başbakanımızın başkanlığında yukarıdan aşağıya doğru iyi bir dağılımla, ince eleyip sık dokuma bir çalışmayla güzel bir tablo ortaya çıktı. Malum bir terör belası var doğuda. Orayı tam böyle bertaraf edelim derken Suriye yanı başımızdan dış odakların da katkısıyla farklı bir boyuta doğru yarayı, yani Türkiye'nin ekonomisi biraz daha gerilesin, duraklasın. Çünkü Türkiye dünyada ekonomi anlamında ilk 10 ülke arasındaki bir yer ki çok önemli bir yer bu. Yani önüne hangi seti çekerseniz de aşabilecek bir iradeye sahip. Ben Türkiye ekonomisinin günden güne daha iyiye gideceğini hem görüyorum, hem gözlemliyorum, hem de hissediyorum. Çünkü niyet halis olunca akibette iyi oluyor, hayır oluyor, güzel oluyor. Vatandaşlarımızın çok tedirginlik yaşamasına gerek yok. Belki böyle bir iki gün, bir ay, 15 gün, 20 gün gibi böyle bir kısa süreli geçişlerde birilerinin de empoze etmeye çalıştığı gibi yok orada şu olur, burada bu olur söylemleriyle belki biraz böyle yanlış vatandaşların yanlış bilgilendirilmesi olabilir ama son derece her şey yerinde. Zaten Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız, bakanlarımız gerekli açıklamaları yapıyorlar. Her anlamda elimizde yeterli done var. O kadar efendim kısıtlamalara rağmen Türkiye'deki efendim ekonomik dengeler, Türkiye'nin kendi içindeki ekonomik dengeleri son derece olumlu devam ediyor. Yani bunun adı veridir zaten.
Hı hı.
Yani bütün bu baskılara rağmen bu kadar içeride ve dışarıda uğraştığınız düşmanlar, işte paralel yapının yapmış oldukları ortada, PKK'nın oradan yapmış olduğu ortada, Suriye'deki uygulanan politika ortada.
Hı hı.
Bütün bunlara rağmen eğer bir iş düzgün gidiyorsa demek ki ekonomi de güzel gidiyor demektir.
Mutlaka manipülasyon ve provokasyon mutlaka oluyor ne yazık ki.
Evet, evet, evet.
Önemli olan bunların alnımızın yani hakkıyla üstesinden gelmek. Peki Türkiye'nin ekonomisini değerlendirdiniz. Peki son olan seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Seçim sonuçlarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Menderes bazlı düşünürsek biz Menderes'te son 1 Kasım seçimlerinde oylarımızı 4000 artırmak suretiyle tekrar eski arayı kapatmış olduk. Bu yeterli mi? Kesinlikle yeterli değil. İzmir bazlı düşündüğümüzde Sayın Binali Yıldırım Bakanımızın İzmir'e tekrar milletvekilliğinden bakanlığa doğru gittiği o adımda çok büyük katkısı olacağı inancındayım. Zaman zaman açıklamalarında da bunu zaten Sayın Bakanımız gerekli açıklamaları yapıyor. İzmir'de hiç hizmet olmasın bizim olsun anlayışı gibi bir yayıntı var. Fakat bu kabuk kırılmaya başladı. Bu yerel seçimlerde Sayın Binali Yıldırım Bakanımızın aday adaylığı döneminde zaten %36'lık gibi bir oy almak suretiyle aradaki küçük bir fark vardı. Sonra o algı operasyonlarını biliyorsunuz. Onun da biraz kamuoyuna yayılmasıyla birlikte bizim İzmir'de biraz elimizi o anlamda zayıflattılar. Ama bunun arkasından da bir sonuç çıkmayınca bu sefer ne kadar yaygaracı, yalancı, iftiracı oldukları da vatandaş gördü. Tabii bu İzmirli'yi bir 5 yıl, 4 yıl kaybettirdi. Yani o algı, o söylem, kamuoyuna lanse edilmeye çalışan o iftiraların arkasında bir şey çıkmayınca vatandaş bu sefer eyvah biz yanlış yaptık diyor. Olsun, zararın neresinden dönersek kârdır düşüncesiyle biz 2019'da İzmir'i tekrar büyükşehiri kesinlikle ve kesinlikle 7 tane ilçe belediyemizi bir defa 30'a çıkarma hedefindeyiz. Çok önemli veriler var. Birçok yerde küçük oylarla kaybettik zaten. Bakanımızın İzmir'de çok değişik projeleri var. İzmir neresinden tutsanız bir boğaza takılan gerdan gibi. İşte Naldere ile Karşıyaka'yı düşünün. Balçova ile efendim gene Karşıyaka'yı düşünün. Her anlamda projelerin üretilebileceği bir yer ama her seferinde de farklı alanlarda önünüze set olarak başka bir şey çıkıyor. 2019'da bu kadar iddialı konuşuyorum. Büyükşehir Belediyesi Allah izin verirse AK Parti Belediyesi olacak. Çünkü artık vatandaş yapılmayan hizmetten daha bunlar efendim bir otobüslere, metroya biniş kartlı sistemi 2-3 ay insanları mağdur etmek suretiyle kart dediğiniz nedir? Artık küçücük bireysel firmalar bile kendi içinde bu tür şeyleri çözebilecek kapasitedeyken koskoca Türkiye'nin 3. büyük kenti olan, şehri olan İzmir gibi bir yerde küçücük küçücük problemleri bile çözemeyecek kadar artık önleri tıkanmış vaziyette. İşi ehline bıraksınlar, emaneti ehline versinler. Bir dönem görsünler biz nasıl yönetiyoruz, ondan sonra tekrar talip olsunlar. Vatandaş gene onları tercih ediyorsa buyursunlar, yönetsinler. Biz bu işin ehliyiz diyoruz. Kadrolarımızla, bilgimizle, becerimizle. İzmir İstanbul arası 3,5 saate düşüyor.
İzmir'e katkısını ekonomik anlamda bir düşünün. İzmir tarım bölgesi, İzmir turizm bölgesi. Yani İzmir'de eğer bu kısaltılma 3,5 saate düştükten sonra İstanbul'la rekabet edebilecek hale gelecek İzmir. Dolayısıyla İzmir için bu son seçimlerle de birlikte genel anlamda toparlarsak bizim hedefimiz Türkiye'de almış olduğumuz vatandaşın bize olan teveccühü zaten ortada. %49,5 gibi bir rakamla bize evet siz bu işin ehlisiniz, sahibisiniz, devam edin dedi. İzmir'de 2019'da bize diyecek ki evet alın İzmir'i size emanet ediyoruz. Buyurun bu kenti yeniden baştan aşağı bir imar edin diyecek. Biz de vatandaşı üzmeden bizim nesillerimize